안녕하세요 Tankut.
안녕하세요.
잘 지냈어요 Tankut?
잘 지내세요 hocam.
Harikasın Tankut'cum.
Süperim.
Bugün seninle ne yapacağız biliyor musun? Şimdi çok kritik bir dönemden geçiyoruz. Gerçekten hepimiz hayatımızda ilk defa işte karantinaydı, sosyal mesafe, koronavirüs gibi bir şey hayatımıza girdi.
İlk kez duyduk hocam.
Ve bizim de ne olur ne olmaz aslında hastaneye gitmemiz gerekirse belki Kore'de okuyan arkadaşlarımız olabilir. Yarın bir gün Kore'ye gidince belki ihtiyacımız olabilir. Hani umarım olmaz ama yine de hastaneye gittiğimiz zaman mutlaka bilmemiz gereken, derdimizi anlatabilmemizi sağlayacak 7 tane kritik cümleyi bugün seninle birlikte öğreneceğiz Tankut'cum. Hazırsan başlıyorum.
Hazırım tabii hocam.
Şimdi biz hastaneye gittik. Ne diyeceğiz? İlk ne diyorsun? Muayene olmak istiyorum. Doktoru görmek istiyorum diyoruz. Peki bunu nasıl söyleyeceğiz Tankut'cum? Şimdi burada bir cümle var. Uzun ve karmaşık gözükebilir. Ama aslında burada iki tane sözcük var. Birincisi 진찰. 진찰을 diyor. İlk sözcüğümüz 진찰을. Birinci sözcüğümüz bu. İkincisi ne? 받고 싶어요. Şimdi biz daha önce hatırlarsan Tankut'cum go 싶어요, 하고 싶어요, 보고 싶어요, 가고 싶어요 gibi go 싶어요 ekiyle birlikte aslında yapmak istiyorum, İstiyorum demeyi öğrenmiştik. O zaman cümlemize de tersten başlayalım. Yine fiilden başlayalım anlamaya. 받고 싶어요. 받다. Şimdi go 싶어요 zaten biliyorum. İstiyorum anlamına geliyor. O zaman ana buradaki ana sözcüğüm, ana fiilim ne? 받다. 받다. 받다 ne demek peki Tankut'cum?
Patates olabilir mi?
Normalde 받다 bir şeyi almak demek. Almak, bir şeyi almak, edinmek. Şimdi bir şey almak istiyor. Neyi istiyor? İlk sözcüğe bakıyorum. 진찰, 을, 진찰을 şeklinde okuyoruz. 진찰 ne demek peki? Bu sözcüğümüz ne demek? Muayene. Şimdi biz muayene olmak istiyorum deriz. Korece'de ise muayene almak, muayene görmek, edilmek istiyorum diyoruz. O yüzden Tankut'cum hastaneye gittik ve diyoruz ki merhaba, ben muayene olmak istiyorum. 진찰을 받고 싶어요. 진찰을 받고 싶어요 diyoruz Tankut'cum. Peki bunu söyledik. Doktorun karşısına çıktık. Doktorun karşısına çıktık. Bu arada doktor ne demekti? Daha önce meslekler videomuzda doktoru öğrenmiştik. Unutan arkadaşlarımız varsa meslekler videosuna bakabilirler. Ama yine bir hatırlatalım. Neydi? I ilk hecesi, sa, ıysa, doktor demekti.
Doktorun karşısına çıktım. 의사를 봤어요. Doktoru gördüm ve diyeceğim ki ona başım ağrıyor. En genel problemlerden biri aslında bu. Başım ağrıyor. Ne diyeceğim? 머리가 아파요. 머리가 아파요. Yine burada iki sözcük var Tankut'cum. İlki 머리가, ikincisi 아파요. Tabii ki bunlar çekimlenmiş sözcükler. 머리. 머리 baş, kafa demek. 머리, baş. Ga neydi? İngilizce'deki am, is, are gibi olan yardımcı, öznenin yardımcısıydı. Yine böyle başım, hani başımı belirtiyorum. Buraya yine istersen am, is, are diyelim. Belki arkadaşlarımızın aklına daha kolay kalır. 머리가, başım ne yapıyor? 아파요, 아파요, 아프다. Bunun mastar hali 아프다, 아파요 şeklinde başım ağrıyor. 머리가 아파요, başım ağrıyor şeklinde söylüyoruz Tankut'cum.
Aa saça bak.
İkinci cümlemize geçtim. Ne diyeceğim? Üçüncü cümlemize. Pardon Tankut'cum. Başka bir sıkıntım daha var. Yüksek ateşim var. Mesela bu koronavirüsün aslında yarattığı etkilerden biri de yüksek ateş değil mi? Mesela bu konuda da kendimizi ara ara kontrol etmemiz gerekiyor. Korece peki yüksek ateş nasıl söyleniyor? 고열, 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 고열. Şimdi Korece sadece yol, yani şurada gördüğüm şu ikinci hece ateş demek. Sadece ateş demek. Başına bu go hecesini eklediğim zaman 고열 yaptığımda yüksek ateş oluyor Tankut'cum. Yüksek ateş şikayetim. İ. Bu az önce neyi görmüştük? Ga vardı. Tekrar bir hatırlayalım. İ ve ga. Az önce ga'yı görmüştük. İ ve ga İngilizce'deki böyle biraz am, is, are gibi, yani normal bir öznenin, nesnenin yanına onu vurgulamak için geliyor. Onu belirtmek için geliyor. Cümlenin öznesini gösteriyor. 고열이 있어요. 있어요'yu artık biliyoruz. 있어요 var demek. 있어요. 고열이 있어요. Yüksek ateşim var dedik Tankut'cum. Şimdi bir sonraki cümlemize geçiyorum. Başka bir sıkıntım daha var. Yine bu da ne yazık ki bu dönemlerde yine bu koronavirüsün belirtilerinden biri. 목이 아파요. 목이 아파요. Şimdi biz az önce artık 아파요'yu biliyoruz. 아파요, 아파요 neydi? Ağrımak, acımak. Ağrımak, acımak. Artık 아파요'yu biliyoruz. Peki bu sefer neyim ağrıyor? İga'nın bir i, ga var bir de. İ'nin burada özneyi belirttiğini biliyorum. O zaman benim burada aslında bilmem gereken tek yeni sözcük 목. Nasıl okunuyor? Şöyle belki duyulması zordur. 목, M-O-G. Peki 목 ne demek Tankut'cum? 목 boyun, boğaz demek Tankut'cum.
Boğaz, boyun. 목, 목이 아파요. Boğazım ağrıyor. 목이 아파요 diyoruz Tankut'cum. Peki hemen 아파요'yu artık kaptık zaten. 아파요 neydi? Ağrıyor. Ağrıyor demekti. Peki 이가'yı da biliyorum. Özneyi belirtiyor. Burada ga'yı yakaladım. O zaman bana ipucunu gösteriyor. Benim öznem burası.
Aynen öyle.
Benim peki bu cümledeki öznem ne anlama geliyor? P, P, P ne Tankut'cum? P, karın demek. Karın. 배가 아파요. 배가 아파요. Karnım ağrıyor. Karnım çok ağrıyor diyoruz Tankut'cum. 배가 아파요.
Kabız.
Şimdi yeni bir şey çıktı karşımıza. Bu sefer 아파요'yu kullanmamış da daha farklı bir durum var. Bakıyoruz ne demek Tankut'cum. 설사를 해요. Şimdi hada'yı biliyoruz artık. Adımız gibi yani Korece öğreniyorum diyen bir insanın mutlaka bilmesi gerekiyor. Hada en sık karşılaştığımız fiillerden yapmak. Bir şey yapıyor. <laughs> Ne yapıyor bu arkadaşımız?
Çimento.
설사. 설사. 설사 mideni bozduğunda, üşüttüğünde ishal olmak Tankut'cum. Kusura bakma bunu böyle kullanmak zor durumunda kaldım ama ne yazık ki bu da bir sağlık durumu. 설사를 해요. İshal oldum. İshal bir şekilde tuvalete çıkıyorum demek Tankut'cum.
Cırcır oldum.
Bunu da bilmemiz gerekiyor. Önemli. <laughs> Peki ardından pek çok kışın böyle nezle olduğumuzda karşılaştığımız bir durum. Burnumuz böyle fışır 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 akıyor değil mi Tankut'cum? O zaman burnum akıyor diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz? 콧물이, bak yine iga var ya, iga bana burada ipucu veriyor. İ buradaysa hemen öncesinde özne olmalı değil mi? Hemen cümlemin öznesi burada. Ne benim cümlemin öznesi? 콧물. 콧물. Ne demek? Burun. Mul normalde su demek. Burun suyu gibi bir şey ya. Aslında burun akıntısı.
Burun suyu tüm marketlerde.
Burun akıntısı. 콧물이 ne yapıyormuş? Fiilim biliyorsun. Aynen Türkçedeki gibi sonda. 나요. 나다. 나다 çıkmak. Genellikle böyle dümdüz anlamı çıkmak Tankut'cum. Ya burnum akıyor. Burun akıntım bir şekilde dışarı çıkıyor. Böyle iğrenç iğrenç örneklerle zenginleştirirken dersimizin sonuna geliyorum ve güzel bir soru soruyorum. Bunu eğer böyle Korece dizi vesaire izliyorsa arkadaşlarımız mutlaka biliyorlardır. Koreliler birbirlerine böyle kendine iyi bak, hoşça kal falan derken vedalaşırken bu cümleyi çok çok sık kullanıyorlar. Ve şöyle okunuyor. 감기 조심하세요. 감기 조심하세요. 감기 조심하세요. Peki bu cümle ne anlama geliyor? Cevaplarınızı aşağıda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. 감기 조심하세요. 안녕.
Anyan.